Suriyeliler tarafından kurulan ve hem Türkiye'de hem de Suriye'nin kuzey bölgesinde faaliyet yürüten 40'a yakın farklı sivil toplum kuracağım. Benim de ismim Muhammed Akta. Ben de Suriye'nin Halep kentindenim ve federasyonun genel müdürlük görevini yürütüyorum şu an.
بالبداية حابب يعني أرحب بكل الحضور ووسائل الإعلام اللي اليوم يعني عم تشرفنا في هذا المؤتمر الصحفي لإلقاء بيان رأي منظمات المجتمع المدني في موضوع العودة.
Suriyelilerin talebi gönüllü ve onurlu bir dönüştür. Türkiye, 2011 yılından bu yana 3 milyonu aşkın Suriyeli sığınmacıyı kabul etmiştir. Suriyeliler 2014'ten bu yana Yabancılar Kanunu ve Geçici Koruma Yönetmeliğine tabi olmuşlardır. Son zamanlarda bazı siyasi çevreler Suriyelilerin varlığını seçim propagandası olarak kullanmaya başlamıştır. Türkiye'deki Suriyeli sığınmacılar hakkındaki yanlış bilgi ve yalan haberler yayılmaya başlamış ve bu durum Türkiye'de yaşayan genelde yabancılara, özelde ise Suriyelilere yönelik halk içerisinde gerilimin ve tepkiselliğin artmasına sebebiyet vermiştir. Suriyelilerin komşusu ve dostu olan, Suriye'nin kuzeyindeki yaşam koşullarını iyileştirmeye gayret eden ve 500 bin sığınmacının gönüllü geri dönüşüne vesile olan Türkiye hükümeti, 1 milyon Suriyeli sığınmacının geri dönüşünü amaçlayan bir proje başlattığını duyurmuştur. Türkiye'nin iç meselelerine dahil olmamaya ilişkin olarak baştan beri sergilediğimiz tutumumuzun altını çizerek, Türkiye'deki Suriyelilerin varlığının siyasallaşma ve gerilimin süreçlerinden uzak tutulması, seçim propagandası olarak kullanılmaması ve konunun insan haklarına ve hoşgörülü Türk halkının kültürüne uygun bir şekilde ele alınması çağrısında bulunuyoruz. 3. Özgür, adil ve onurlu bir vatan inşa etme ideali ve bu ideal uğruna can veren 1 milyonu aşkın şehidin yüklediği manevi sorumluluk, bu süreçte Suriyeliler açısından en zor şartlara göğüs germenin de temelini oluşturuyor.
Bu çerçevede bizler, uluslararası toplumun 2254 sayılı BM kararı kapsamındaki vizyonu doğrultusunda Suriyelilerin gerekli insani, güvenlik ve siyasi koşullar sağlandığında Suriye'ye dönme hakkını kullanmaya bağlı kalacağını vurguluyoruz. 4. Bizler sivil toplum kuruluşları olarak Suriye sürecine dahil olan ülkelerin üzerinde mutabık kaldığı psikolojik, ekonomik, adalet ve güvenlik açısından Suriye'de sürdürülebilir ve güvenli bir yaşam ortamı sağlayacak ve geri dönenlerin canlarının ve mallarının güvenliğini garanti altına alacak siyasi bir çözüme varılması durumunda sığınmacıların Suriye'ye daimi dönüşüne yönelik her türlü çabayı destekliyoruz. Aşağıda imzası bulunan sivil toplum kuruluşları, onurlu yaşam şartları, güvenli ortam ve siyasi koşullar sağlandıktan sonra topraklarına olan bağlılıkları nedeniyle Suriyelilerin kendi rızasıyla ülkelerine geri dönmeye başlayacaklarının idrakindedir. Nitekim mülteci krizine neden olan sorunda köklü bir çözüme ulaşılmadan sığınmacıların Suriye'ye yahut kuzey bölgelerine geri gönderilmesi sorunu çözmeyecek ve çözümü daha zor ve karmaşık hale getirecektir. Bu vesileyle sığınmacıların yaşadıkları yerleri bırakmalarının bir tercih olmadığını, uluslararası düzeyde kullanılması yasak olan her türlü silahın ve varil bombalarının kullanılmasının bu ilticanın gerçek sebebi olduğunu hatırlatıyor ve uluslararası toplumu siyasi, insani ve ahlaki sorumluluklarını üstlenmeye, sığınmacıların ilk kez evlerinden, şehirlerinden ve köylerinden çıkmalarına yol açan sorunun çözümüne bilfiil katılmaya davet ediyoruz.
خضعوا لقانون الأجانب والحماية المؤقتة منذ عام 2014. ومؤخرا.
إلى سوريا بشكل طوعي، وأنا أعترض على هذه الجزئية وهذا الكلام ليس بصحيح. فقد رأينا العديد، بل نريد أن نتكلم نحن الآن بلغة المنظمات، بلغة التي تشعر بالمواطنين واللاجئين السوريين.
بصيرة. هذا واحد. اثنين، نحن نعمل اليوم سواء مع إدارة الهجرة، مع تركيا، أن تكون عودة طوعية آمنة. لذلك البحث الآن على آليات التأكد من هذا الموضوع. هل سيكون هناك آليات للرقابة؟ هل سيكون هناك مقابلات مع العائدين؟